Vallahi
Rövanş. Rövanşta 4-3 kazandınız. Neler söyleyeceksin Ali?
evet, 4-3 yendik de bizim 4-3 galiba uğrumuz olsa gerek. İki tane 4-3 maç kazandık. Şimdi de 4-3 yendik. Berkay en önemli silahımızdı zaten. İlk yarıyı eksik tamamladık Berkay'la. Ama ikinci yarı gelince tabii benim ekürüm olduğu için daha rahat bir galibiyet oldu.
Evet.
Tabii bugün de 3 tane eksimiz vardı. İbrahim, Osman Akın. Onlar burada bugün erken başladılar bayram tatiline. Onlara armağan ediyoruz bunu. Tabii bir de aynı zamanda röportajlarda da görüyoruz meydan okumalar falan filan. Tabii bizim takımımız 3-4 maç sonra herkesin üstesinden gelecek duruma gelecektir.
Tebrik ediyoruz Ali. Evet Berkay.
Rica ediyorum.
Neler söyleyeceksin? Geç geldin bugün. Takım 2-2 iken girdin, attın goller var. 4-2 kazandınız.
İkinci yarı girdim. Ya gerçekten takımımın hani gerçekten iyi olduğunu düşünüyorum. Hani bu ligde bize kafa tutacak takım ne bileyim yani sanmıyorum yani. Yani gerçekten iyiyiz. Ya sadece biraz eksiklerimiz var. Defansımız olsun, orta sahamız olsun.
Evet.
Onları düzelttikten sonra gerçekten güzel bir hani takım uygulayacağız. Hani istediğimiz her şeyi elde edeceğiz.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Evet Cihangir, sen de söyle.
İlk yarı Berkay'ın yokluğunda 2-2 yani iyi durumda koruduk. Berkay'ın gelmesiyle zaten oyun iyice rahatladı ve hani skoru hep önde tamamladık. Buradan Berkay'a da teşekkür ediyorum. Hep zaten onun yüzünden ben de yoruldum.
Evet.
<laughs> Teşekkürler.
Tebrikler. Bundan sonraki maçlarda başarılar.
Sağ olun. Sağ olun.